Seyirci adeta ikiye bölündü. Veli Bey haklı diyenler de var. Ee, Hülya e, ve kızı Sıla haklı diyenler de var. Hatta ikiye bölündü de demeyeyim de Veli Bey'i daha çok haklı görenler var. Açık söyleyeyim. Dün de çok mesaj gelmiş işte e, yani Veli Bey doğru söylüyor, kızı yalan söylüyor.
Bize de kızmışlar.
Hani bilmiyorum açıkçası. Sıla hoş geldin. Hülya Hanımcığım hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür
Sıla e, bugün maskesizsin. Ne güzelmişsin yakından görünce ha?
Güzel oldu. Hı hı.
Terapinin etkisi mi? Bugün Esra Ezmeci ile terapidelerdi.
Açıldı. <chuckles> Evet, çok güzel konuştuk.
Ha? Terapi iyi gelmiş galiba.
<chuckles>
Esra Hoca'nın kapısında kuyruklar.
<chuckles>
Vallahi bu programın da şansı bu.
Evet.
İyi geldi mi Esra Hocam?
Çok iyi geldi.
Ya bizi de terapiye
Bayağı iyiyim. Kendim çok Yüzü gülüyor.
Yüzü güldü, iyi geldi.
al. Yüzü gülüyor. Vallahi yüzü gülüyor.
<chuckles>
Bizi de terapiye al hocam.
<chuckles>
<laughs> Evet, görüntüler de geliyor. Bu sabah Esra Ezmeci e, Sıla'yı terapiye aldı. Güzel bir terapi oldu gerçekten. Sıla da bugün bir farklı bir enerjide geldi gibi.
Evet.
Enerjisi yükseldi.
İyi geldi bana çok dedi.
Evet.
Ha? Tabii yani psikologlar, bu işin uzmanları gerçekten çok yardımcı oluyor hocam.
Evet, bir de objektif olarak bakabilecek bir göz. Komşumuz, akrabamız, annemiz bize taraflı bakıyor ama objektif olarak onu iyi yönlendirebilecek ya da bir şekilde doğruyu bulmasını sağlayacak yollar açıyoruz biz onlara.
Hı hı. Evet.
Kendi farkındalığını yükseltiyoruz aslında.
Acaba Veli sırayla Veli Bey'i de mi bir terapiye ister misiniz Veli Bey?
O açıdan da iyi g- gelmiş oluyor. Bence babası da sevinir buna. Yani hani siz
Esra Hoca.
Neye?
zaten onu istiyordunuz ya, böyle kendini geliştirmesi, farkındalığının yükselmesi.
İyi geldi
Evet,
Siz
diyor bak.
evet, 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 evet.
de mutlu olursunuz buna diye düşünüyorum ben.
Tabii ki mutluyum canım. Mutlu olmaz mıyım?
Evet.
Veli Bey'le Hülya Hanım'ı da bir gün göndereyim hocam.
Şimdi Fulya, Fulya Hanım, Fulya Hanım ben bunu samimiyetimle söylüyorum.
Evet.
Benim hayatımda iki sevdiğim canlı vardı. Birisi annem rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Onun şeyini, ruhunu, hissini, şeyini buna verdim. Yani bu bana ne kadar kızsa, ne dese desin, ben hiç kızamıyorum, yapamıyorum ya. Bu Allah'ın verdiği bir şey yani.
Ay be. Ya.
Yapamıyorum. Yani kin kusmak istiyorum, yapamıyorum, beceremiyorum.
Ay be.
Yani bir insan kız çocuğu olmasa baba olduğunu bilmez.
Veli abi senin bir kız var bir oğlan değil mi?
Kız çocuğu olmak böyle bir şey.
Ha, iki oğlan bir kız.
Yani şimdi bu beni ömür boyu sevmese, ben bunu evlatlarına reddetsem, buna bir hayret el dokunsun. Yani o hayret el nerede olursa olsun, bu canım feda olsa dahi o hayret eli alt alamaya çalışırım. Yani bu kadara bende bir şey var yani.
Sıla niye öyle güldün? O gülmenin nedeni ne?
Gülmemin bir nedeni yok. Yani.
Ya dalga geçer gibi mi güldün yoksa hoşuna
Biliyor.
Hayır,
Kendisi, kendisi de
gittiği için?
hoşuma falan gitmiyor.
biliyor.
Hoşuma falan gitmiyor.
Hoşuna gitmedi mi?
Hayır.
Ama çok önemli bir şey söyledi.
Ke- kendisi de biliyor bunu.
Benim dedi rahmetli annemin bir anneme öyle çok büyük bir sevgi zaten hani doğrusu da odur.
Söylesin.
Anne sevgisi bambaşkadır. Bir de dedi kızıma dedi. Hani sen sanki Sen de onun annesini mi görüyor bilmiyorum.
Evet.
Hani niye öyle gülüyorsun ya?
Hayır, kesinlikle.
Şimdi şey ben söyleyeyim niye
Dünyamda iki tane
Ciddiye
güldüğünü belki.
de dost gördüm.
almıyorum o yüzden dolayı.
Şöyle bir şey var Veli Bey, söyleyeyim de bunu.
Gene birisi annem, birisi de ben çok çobancılık yaptım. Yanımda benimle beraber gezen çok bir sözüm var, köpek demeyelim yani.
Ha, tamam.
Yani
E gülüyor Sıla, ben anlamadım niye
çok şeymiş.
Ciddiye almıyorum.
güldüğünü. Ha?
Bilmiyorum artık gayrı.
Ciddiye almıyorum.
Niye ciddiye almıyorsun?
Neden alayım?
Ya nasıl ya?
Samimi mi bulmuyorsun?
Ya bana samimi geliyor Sıla.
Samimi bulmuyorum ben. Hayır, kendim.
Sıla bana çok samimi geliyor babanın söyledikleri.
Size gelebilir ama bana gelmiyor.
Şimdi Fulya Hanım, şunu söyleyeyim. Bu çocuk benim anladığım kadarıyla kötü emelli insanların ellerinde bayağı dolaşmış. Ben öyle tahmin ediyorum.
Kendime gayet iyi hakim edebilen birisi.
Bunu benim yanımda da yaşamasa e, okulda okuyan kızı arkadaşının babası bağlansın.
Dolaştı da sana niye o kadar düşman oldu?
Karslı bak, bizim oraları bile değil o vatandaş. Babası bağlansın. Bundan beraber, bizimle beraber o zamanda komşuculuk da yaptı. Bundan aynı okulda da okuyor beraber. Babasına söylemiş, babası bağlansın bir.
Ne demiş?
Bir de e, demiş e, madde bağımlılığı kullanan kişilerle geziyordu demiş.
Maddeden bahsediyor ya.
Hayır. Hayır asla.
Ondan sonra yani yasaklı madde. Bir de şunu diyorum, hani e,
Asla.
Hayır, öyle bir şey
geçen
Bilmiyorum ben.
olsa,
hocalarımız dediler ya,
Asla benim kızıma öyle...
Böyle bir bak böyle iddialar da geliyor
ailesiyle beraber
Ha.
ama bir
yaşadınız mı diye.
Hayır.
Dört
saniye Veli abi,
Asla.
sene ben bir kapıda çalıştım.
Veli abi bir saniye. Sıla sen bu iddialara ne diyorsun veya anne olarak Hülya Hanım?
öyle bir iddialar olsa şimdi şöyle bir şey var.
Hayır, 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 hayır. Hayır Fulya Hanım, hayır.
Bir dakika.
Kendisi... Ya biz
Arasın,
Adli tıp
zaten konuştuk konuşacağımız.
telefonla arasın,
Aslında
sonuçlarım var.
o adam bağlansın.
gerek yok ki.
O Ali Paşa
Aylar önce adli tıp
Gerek yok,
bağlansın.
sonuçlarım var.
kapatsın gitsin ya.
Çıksa kanımda çıkardı. Ayrıca onların
Biz konuştuk konuşacağımızı, zaten
Test
temizlenmesi
gerek yok.
yaptıralım.
yıllar alıyor.
Esra'cığım o konuda da destek olur.
Olur.
Yani test yaptırabiliriz ama
Evet.
Olur.
aslında
Yani bağımlılıklarla
Şimdi ikinci bir sefer,
Ben teste de varım.
mücadelede ne kadar çalıştı?
evet.
evet, biz hani madde bağımlılığı
Her şeye varık biz. Ben her
İkinci bir sefer hani aile
çalıştık ama
şeye varım.
içi,
farklı bir şey var Veli Bey.
Benim kızımın düzgün olduğuna.
O düşündüğümüzden başka bir şey var.
evet.
Yani belki kendi söylemek
İkinci bir sefer
Dur Veli abi.
isterse hani zarar verici bazı şeyler yapıyor ama madde değil bu.
Hayır.
Ha sana anladım.
Psikoloji.
Psikolojik bazı şeyler yapıyor.
Evet.
Hani o birazcık öfkeyle.
Hocam siz peki açık bir şey soracağım. Siz yani söylemeyin de detayını vermeyin. Siz bir teşhis koydunuz mu Sıla için?
Şimdi aslında hani teşhis koymak çok doğru olmaz çünkü kişiler ona inanıp daha çok onun gibi davranmaya başlayabiliyorlar. O yüzden özellikle genç kızlarımız da daha belli bir yaşta olduğu için onun bazı durumlarının daha sivri olduğunu, öf- öfke, şiddet eğiliminin daha fazla olduğunu, ayrıca kendine zarar verici davranışları da olduğunu, o yüzden onları yumuşatmak, öfke kontrolü için bir şeyler yapmamız gerektiğini.
Tespitler.
Tabii biz ilk adım olarak yaptık ama yani bu tamamen hani babaya kötü demek de yanlış olur. Bu onun algısı. Algısal olarak babanın yaptığı şeyler Onu incitmiş ama Veli Bey kötü diye değil. Bunu algısal olarak o kendine yapılmış negatif bir şey olarak algılıyor.
Yani kafasında mı kuruyor hocam işin özü?
Yani daha büyütmek diyelim, onun için fazla olmak diyelim.
Ha, ufacık bir şey büyütme.
Onun profilinde bir baba var, koruyan, sahip çıkan, işte gerektiği yerde belki gücünü gösterebilen ona zarar geldiğinde. Bu baba onu gösterememiş ama bu Veli Bey'in kötü olduğu anlamına gelmiyor. Sadece kafasındaki yapıya uymuyor.
Anladım.
Öyle söylemek lazım.
Şimdi iki tarafta bana bir takım fotoğraf videolar attı.
İki, ikinci şunu söyleyeyim, e, e, hocam da söyledi, avukat hanım da söyledi.
Veli abi bir saniye.
Hani aile içinde beraber yaşamış mı diye.
Evet.
Biz dört sene bir yerde aynı aileyle beraber yaşadık.
Hı hı.
Yıldızımız barışmadı. Yalnız bunun üçü bir babanın evladı. İkisi benden çok levabılı haşır büyüdü. Aynı sofrada beraber yemek yedik. Ben kötüysem de iyiysem de o adam değilsin. Eğer kötü değilse o adam bana bir şöyle zerre, susam tanesi kadar bana bir hata görürse ben stüdyoyu terk edip gideceğim.
Veli abi sana zaten, sana zaten bak açık söyleyeyim Sıla, Hülya Hanım açık söyleyeyim.
Her suçlamayı ben kabul edeceğim. Her suçlamayı ben kabul edeceğim.
Bu adamın, bu adam kötüdür diye vallahi billahi bir tane telefon gelmemiş.
Benim ekmeğim de bol, aşım da bol, misafirim de bol, çevrem de bol, her şeyim bol.
Dur Veli abi. Ama
Saygın bir insanım. Çobancılık da yaptım, dağlarda da yaptım, karların içinde, mağaralarda da yaptım, innede de yaptım.
şimdi bu adam kötü bir adam olsa gelmez miydi bu kadar telefon?
İki sene tavuk pisliğinde, tavuk bitinde belendim.
Hülya abla gözünüzü seveyim ya.
Ben bunların geçiminin için
Aile
O
ben kendimi taştan
Veli abi bir dur.
sana
kimse bilmiyor.
taşa çarptım.
sana
Kimse gelip o telefona bağlananlar bir güne bir gün gelmiş mi evimizin içine, işte Veli abi gel
Veli abi bir dur.
şimdi buradan çıkmış orada konuşuyor, milleti bağlıyor, diyor ki onlara destek vermeyin.
senle bir arkadaşız.
Onlara destek vermeyin diye sesini duyduk biz dışarıda.
Ben kimseyle ben konuşmuyorum.
Öyle mi dedi?
Evet, evet.
Kimseyle, kesinlikle,
Baskı altına
Ya
kesinlikle,
Aynen öyle.
lütfen
kesinlikle.
Destek vermeyin onlara diyor.
burada madem o kadar dürüst
Ben şu telefonla, ha bir saniye,
Bağlanıyor, bağlanıyor.
görünüyorsun yani hakkını iddia et.
bir saniye Fulya Hanım. Şu telefonla olumlu veya olumsuz kim mesaj gönderdiyse, kim bağlandıysa hepsinden Allah razı olsun. Ben dört dörtlük bir insanım demiyorum. Dünyada hiç kimse dört dörtlük değil.
Kimse dört dörtlük değil.